Canlarım, ne yapıyorsunuz? Ben geldim. Umarım iyisinizdir. Umarım her şey yolundadır. O güzel yorumlarınız, beğenileriniz için çok teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız, iyi ki benimlesiniz. Biliyorsunuz artık özel açılımlar için Instagram linkinden, D M'den randevu oluşturabilirsiniz, yazabilirsiniz. Oradan size bilgileri atıyorum ve oradan bana ulaşıyorsunuz. Canlarım benim. Çok güzel yorumlarınız var. Böyle bazen okuyorum, bazen göremediklerim, beğenmeye çalışıyorum hepsini. Bazen göremiyorum, kusura bakmayın. Aralara altlara düşebiliyor çünkü. Şimdi bugün aklımızdaki kişi sizi e, nasıl görüyor, neler hissediyor? Sizden sonra daha doğrusu neler düşündü bu ayrılıktan sonra sizinle ilgili bunları soracağız. Kartlarımızı karalım. Canlarım, şekerlikler. Bazen yazıyorlar, abla kısa bakıyorsun. Ah ablam, bazen günde dört beş açılım oluyor özel. Kolektif açılım bunlar. Bunu bazen videoları zor çekiyorum. Ama elimden geldiğince size çekmeye çalışıyorum her gün zaten. Hadi bakalım bize. Onun ağzından anlatayım değil mi? Siz daha çok seviyorsunuz öyle. Ne diyeceksin bize gülüm? Anlat bakalım. <laughs> Neler söyleyeceksin? Herkes çayını kahvesini alsın. Oturumumuzu başlatıyoruz efendim. Hadi bakalım. Diyor ki bu arkadaş, sana hiç adaletli davranmadım. Şöyle yapayım da siz bazılarınız kartları görmek istiyorsunuz da. Canlarım, her e, yiğidin bir e, ayran yiyişi vardır diyecektim. <laughs> Yoğurt yiyişi vardır. <laughs> Ay. Ve bazen cümleleri unutuyorum. Çok konuştuğumuz için gün içinde. Şimdi ben zaten kendime göre yoruyorum. Yani sen o kartı görsen arkadaşım orada kendine göre yoracaksın. O zaman gel sen yap kardeşim. Değil mi? Ben kendime göre yoruyorum. Hani herkesin bir enerji şeyi vardır arkadaşlar. Şimdi bu enerji okuması. Fal değil tarot. Lütfen onu altını tekrar çizeyim. Diyor ki bu arkadaşımız, sana hiç adaletli davranmadım. Seninle ilgili olanı olduğu gibi göremedim. Aslında sana çok teslim olmak istedim ki ilişkideyken oldum. Niyetlerim vardı çünkü seninle ilgili. Ve senin şefkatin, bana masum yaklaşımın ve bana karşı sabırlı olman çok hoşuma gitti. Ama şu an çok gizemlisin bana karşı. Ve ben evet yani senin bu gizeminden sonra ve sessizliğinden sonra pişman oldum mu? Evet, çok pişman oldum. Gözyaşı döktüm. Ve e, aslında seninle hala mutlu olabileceğimize inanıyorum. Sana ama öfkeliyim de. Gerçekleri e, konuşmak için otoriter bir şekilde sana adım atmak istiyorum.
Evet. Vay kupası. Ay dolu dizgin bir aşk. Aa, al işte. Şimdi bana diyorsunuz ki sonra abla niye gülüyorsun, sinirleniyorsun ya da niye sinirleniyorsun? Bak şimdi diyor ki burada. Ben seninle mutlu bir birliktelik istiyorum. Dolu dizgin bir aşk yaşamak istiyorum. Hatta evlilik düşünüyorum. Ama evet aramıza ihanet girdi ya da yalanlar ya da gerçekleri senden sana saptırarak anlattım. İhanet etmemiş de olabilir bakın. Bazen yalan da bana göre bir ihanet arkadaşlar. Şimdi arkanızdan iş çevirmiştir, dolandır, yani bir sürü yalan söylemiştir. Bana göre bu da ihanet. Tamam mı? Ve e, ihanet ettim. Ve üf, yine ihanet. Aşıklar kartını ters attı arkadaşlar. Yani şimdi üst üste ihanet etmiş burası bakın. Şimdi bu, bunun ağzına e, terlikle değil kürekle vurabilirsiniz. Bu tekerlek, tam tekerlek bu. Tamam mı? Şimdi hala utanmadan diyor ki bu arkadaş, ben hala seninle dolu dizgin bir aşk yaşamak istiyorum. Hala mutlu bir evlilik istiyorum. Evet bazı naneler yedim mi yedim diyor. Yemeseydin. Dengeye geldim. Artık diyor dengeye geldim. İrademin ne kadar güçlü olduğunu tahmin bile edemezsin. Niye bunu söylüyorsun ki şimdi bize? Al işte. Arkadaşlar burası... Ayda gene ihanet. Ya git kapat. Sinir bastı bana. Bu ne ya? Canlarım bakın siz burayla defalarca ayrıl barış yapmışsınız. Bazılarınız ihaneti de affetmiş. Bakın bu kolektifte yalan var, ihanet var. Yalnız sizden sonra biriyle olduysa burası ayrıldıktan sonra oradan da o ihanet görmüş. Tamam mı? Burada bir ilahi adalet tuttu mu diyorsanız tutmuş canlarım. Ama çok fazla ihanet var burada, midem bulandı. Hala bir de evlenmek istiyorum diyor. Şimdi siz bu arkadaşı bazılarınız canlarım yanlış anlamayın. Yalanlarından sonra bile affetmişsiniz, tamam mı? Burası sizden sonra biriyle olmuş, oradan ihanet görmüş, tekrar size dönmüş olabilir. Bakın bunu herkes uyduğu gibi alsın, olur mu? Ve diyor ki bu arkadaş, ama ben artık dengeye geldim. Biliyorum sana çok hata yaptım. Ama sen beni affeder misin? Hala diyor sana dolu dizgin diyor duygularım. Çok pişmanım. Oturup ağlıyorum diyor. Bir de yapmış yapmış. Çünkü sonra ne olmuş? Aynısını yaşayınca arkadaş ne olmuş? Sizin değerinizi anlamış. Çünkü neden? Herkes bir siz değil. Çünkü benim abonelerim ve danışanlarım enerjisi bambaşkadır arkadaşlar, değil mi? Diyor ki bir de senden sonra diyor bir sürü para kaybettim, kumara düştüm. <laughs> Ya da bakın burası bazı bağımlılıkları olan bir karakter olabilir.
Çok para harcamış olabilir, kumara düşmüş olabilir gerçekte de bu arada. Ama diyor ki ben senden sonra gerçekten mahvoldum yani. Senin kıymetini anladım. Şimdi güce gelmem gerekiyor artık. Zenginleşmem, para durumumu, maddiyatımı düzeltmem gerekiyor. Çünkü sırtımdan bir sürü darbe yedim. Ama kusura bakma. İşte ilahi adalet buna diyoruz arkadaşlar. Kılıç onlusu bakın. Şimdi diyorsunuz ya bazen ablama biz görmüyoruz, duymuyoruz. Canlarım, karma her zaman işler. Sizi üzen insanlar bakın böyle size ihanet ettiği gibi kendi boynu yemiş, çok affedersiniz. Kendi de ihanete uğramış, anlatabiliyor muyum? Ve belki kendi de defalarca uğradı. Hatta arttırıyorum, bir tek aldatma olarak ihanet değil, çevresinden de çok büyük kılıç onlusu, çünkü birden fazla kılıç var bakın sırtında, görüyor musunuz? Burası merak edenler için bu açılım harbi tam bir ilahi adalet açılımı oldu ama sırtından yemiş, çok rahat olun ve zaten bakın şimdi kızacaksınız bana ama abla diyeceksiniz olur mu, yaptı yaptı. Şimdi bazı insanlar yaşamadan maalesef ki değer bilmiyor. Gönül ister ki hani o an kıymet bilinsin, değil mi canlarım? Şimdi burası hala bakın size karşı duyguları bunları çok yoğunken yapmış bu arkadaş. Fark bu. Sinir bozucu olan kısım bu. Benim şu an bakın sinirlendim sesimden <laughs> anlamışsınızdır ya yani. Hani bu arkadaş yapmış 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 ve bazılarınız evet birkaç kere affetmişsiniz. Sonra başka birine gitmiş, o da oradan yemiş kazığı ve başkalarından da yemiş. Vallahi hiç üzülemeyeceğim. İyi olmuş arkadaşım sana. Yani bunu gerçekten terlik değil kürekle vurun ağzına gelirse kapınıza yani. Ve hala diyor ki ben seninle mutlu bir evlilik istiyorum, dolu dizgin bir aşk istiyorum diyor. Bakın kupası. Aşık da. Arkadaş aşık da size. Yani duyguları çok yoğun. Ve şunu size söyleyeyim bakın bu kolektifi dinleyen canlarım. Ee, değeriniz bilinmiyor zannetmeyin. Bu kişi sizin değerinizi öyle bir biliyor ki aslında şu anda. Öyle bir öğrenmiş ki. Diyor ki sen diyor beni şefkatle seven bir tek sen vardın. Bana bütün masumiyetinle gelen, dürüstlükle bana gelen bir tek sen varsın aslında. Oturup düşündüğümde bunu anlayabiliyorum. Bana dürüst yaklaşan, bana sabırlı yaklaşan, bakın sabır kartını da attı buraya. Bana sabırlı yaklaşan, görüyor musunuz? Bana şefkatini veren, masum olan sendin ve ben ne yaptım? Başka başka yalanlar attım ya da arada seni aldattım ya da senden sonra gittim birine ama orada kazığı yedim, sana geri dönmek istiyorum diyor. Canlarım artık kabul edersiniz etmezsiniz. Bir kart daha çekeceğim, sinir bastı beni. Ee, engelleri sen koymuşsun tatlım.
Bazılarınız engellemiş olabilir. Bakın bildiğiniz sosyal medya hesaplarını işte WhatsApp'tan falan engelleyenleriniz olabilir. Başka yerlerden size bakmaya çalışıyor. Çünkü size şefkatinizi özlemiş. Çok huysuzum diyor. Sensiz. Ve senin diyor kıymetini kat kat anladım. Bazı insanlar hani niye kız cümlemi unuttum bakın sinirden biraz evvel. Şimdi bazı insanların gerçekten kazık yemesi gerekiyor ki sizin değeriniz anlaşılsın arkadaşlar. Değil mi? Ki anlamış mı burası? Tabii ki. Ki bunu aşıkken yapmış maalesef, sıkıntı da o. Yani buraya sinir olduğum konu bak ses tonum değişti yani. Hani bunu aşıkken böyle sizinle evlenmek isterken yapıyor bu arkadaş bunu. Ha şimdi de diyor ki bize yersek. İnanırsak artık umarım aklı başına gelmiştir. Gelmiş mi bir kart çekeceğim. Haksızlık. Haksızlık yaptığını anlamış. Şu an güçsüzüm diyor. Yani aklı başına gelmiş arkadaşlar buranın. Ve bazılarınız e, gerçekten böyle sosyal medyadan oradan buradan engellediyseniz sizi oradan buradan takip ediyor. Sinsi sinsi bakın. Ve şey yapıyor olabilir yani böyle an kolluyor. Adım atmak istiyor ama tırsıyor. Hani çünkü evlilik hayali sürüyor. Ve sizin o şefkatiniz, o masumiyetinizi bulamamış. Tabii ki bulamazsın sen. Benim arkadaşlarımın enerjisi böyledir çünkü şefkatli. Şefkatli. Ama bakın çok sevdiğim bir cümle vardır canlarım benim. Ben hep söylerim bunu. Kötü olmayı bilmiyorum demedim, sevmiyorum dedim. Benim arkadaşlarım da böyle işte şefkatli. Onlar da kötü olmayı biliyorlar ama sevmiyorlar. Seninle aralarındaki fark bu değil mi arkadaşlar? İşte bizim aramızdaki fark bu. Yoksa alasını yapabiliyor muyuz? Hey hey, sulu getirir susuz getirir size. Bir de utanmadan aşığım diyor burası. İyi olmuş. Çok sinir oldum bu açılıma şu an. Harbi, harbiden böyle o an enerji bana geçti. Bir de diyor ki şu an çok güçsüzüm. Bakın burası nasıl adım atacak derseniz ki bu hepiniz için tabii geçerli değil, kolektif burası. Ajitasyon yaparak gelecek arkadaşlar. Tamam mı? Bakın bu dediğimi unutmayın. Ajitasyon derken şöyle olabilir. İşte ben seni aslında hep seviyordum. İşte ben seni çok özlüyorum. Hani böyle ya da işte çok büyük problemlerim vardı. Bunalımdaydım. Yanlışlar yaptım. Hani böyle kuyruğu dik tutarak sizin merhametinizden, şefkatinizden faydalanmaya çalışarak gelecek. Ya da size suç bastırmaya da çalışabilir. Burada o yüzsüzlük var ama yapmayacak bence onu. Böyle e, evlilik hayalini sürdürüyor çünkü burası. Aldık, kabul ettik. Yani karar sizin canlarım artık, affedersiniz, affetmezsiniz. Ya da bir şans verir denersiniz. Bir daha yaparsa bir daha da ömür boyu güle güle dersiniz.
Ama bakın sözü yazın e, aklınıza. Kötü olmayı bilmiyorum demedim, sevmiyorum dedim. Değil mi? Sevmiyoruz biz arkadaşlar. Yoksa bilmediğimizden değil. Yoksa sizin içinizden geçeriz de şimdi ağzımı bozacağım. Bak sinirlendim. Sinirlendim arkadaşlar. Bak burada benim arkadaşım masum. Benim arkadaşım sabretmiş sana. Benim arkadaşım şefkatli, anlatabiliyor muyum? Ama sen ne yapıyorsun? Seviyorum, aşığım ama aldattım ya da yalan söyledim. Böyle yersin işte arkandan şeyi. Bak gıcık. Neyse. Canlarım siz aşk bana kolaylıkla gelir yazın yorumlara. Para isteyenler de para kolaylıkla gelir. İkisini isteyen ikisini de yazsın. Aldık, kabul ettik. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.